Abi yayını ben başlattığım için rızamın olmasına gerek yok herhalde. Ben çekiyorum yayını. Evet Rüzgar, seni tanıyalım. Kaç yaşındasın? Kaça gidiyorsun? Nerelisin?
7 yaşındayım. Şimdi nereli olduğumu söylemek isterim ama şimdi ben babam İzmitli ya sen.
Evet.
Ben hem seninkini kullanıyorum hem anneminki, o yüzden bu soruyu çekeceğim.
Tamam. Tamam ikisini de söyle.
Tamam, Samsun ve sen.
Sen dedin öyle bir ilçemiz yok, ilimiz yok.
Sen derken <laughs> İzmit.
İzmit mi? Tamam. Kaça gidiyorsun?
Kaça? 2'ye geçtim.
İkiye geçtin. Yani Haziran'dan beri tatildeydin. Önümüzdeki
Haziran değil bu arada, Ağustos.
Haziran'dan beri tatildeydin dedim. Ha, okullar Haziran'da kapandı ya. Okullar açılacak. Neler düşünüyorsun? Pazartesi okullar açılacak. Öğretmenini özledin mi? Arkadaşlarını özledin mi?
Okulu hiç özlemedim, ona söyleyeyim.
Neden?
Sevmiyorum işte okulu.
Neden sevmiyorsun?
Çünkü sabah köründe kalkıyorum. Tamam mı? Sıcacık yatağımdan ayrılıyorum.
Tam sabahın köründe kalkmanın, sıcacık yatağından kalkmanın amacı ne hayatın o zaman? Ne yapmak yani? Sadece yatıp tablette mi bakmak? Ömrünün sonuna kadar tablete bakmayı mı düşünüyorsun?
Yok abartma, bak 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 burada oyuncaklarım var.
Ya hayatın sonuna kadar oyuncaklarla mı oynayacaksın? Bak fark ettiysen insan doğuyor, büyüyor ve ölüyor.
Zaten de ödev yapıyorum işte.
Büyüdüğünde ne yapacaksın? Yani bir hedefin olmalı. Çalışmazsan diğer insanlardan farkın olmaz. Az önce ben sana ne konuştum yayını açmadan önce?
Tamam ya.
Düzgün cevaplar vereceksin.
Komik olsun diye yap.
Tamam mı? Komik olmasın şimdi. Tekrar söyle. Okul başlayacak, neler düşünüyorsun? Heyecanlı mısın? Özlemişsindir muhakkak arkadaşlarını. Yani okulu da seviyorsun.
Zaten orada özlediğim bir arkadaşım olurdu. O da bir dakika. Üç tane diyeceğim. İkiye düştü. Çünkü benim bir Mert diye en yakın arkadaşım var bir tane.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi o var ya. Onunla hatta dün konuştuk. Gittik yani yemek falan dedik. Döner falan, reklam değildir. Öyle işte yani. Ama yani üzücü haber. 3 gün kaldı.
3 gün kaldı. Bence hem canlı yayında olduğun için hem insanlara kötü mesaj vermemek için yani okulun başlamasından dolayı üzgün olduğunu söylememen lazım. Yani insanlara kötü örnek olabilirsin.
Nerede?
Baya. O zaman seni okula göndermeyelim oğlum. Ben seni sanayiye vereyim. Git bir sanayinin yanında çalış.
Ya.
Ustanın yanında.
Vallahi şaka.
Okumak istemiyorsan baştan söyle yani.
Ya okuyacağım.
O zaman okulla ilgili güzel şeyler söyle. Okulla ilgili güzel şeyler söyle hadi.
Bu soruyu atlayabilir miyiz?
Peki, devam edelim. Hayatta amacın ne? Büyüdüğünde ne olmak istiyorsun?
Doktor, parantezi içerisinde nokta.
Neden doktor?
Çünkü şimdi oğlum şimdi sebebini söylesem senin mikrofonu kapatmayı.
Ya burada canlı yayın yapıyoruz. Özgürce söyle yani.
Bak ama sana sebebi söyleyeyim, mikrofonu kapat.
Söyle. Hayır, tüm izleyenlere söyle. Yani bu mikrofonu kapatmaya gerektirecek bir nedeni yoktur herhalde. Bir de komiklik yapma saçma sapan.
Ama yapmayacağım gerçekten.
Tamam tamam, gerçeği söyle sen de ya.
İnsanın böbreğini görmek istiyor.
Ha, organlarını görmek istiyorsun.
Aa, ben
Sen cerrah olmak istiyorsun. Ameliyat yapan doktorlardan.
evet genel yere ama yeni beynini de görmek istiyorum.
Tamam, onun için de beyin cerrahı olacaksın.
Ama ikisini de istiyorum.
Tamam, onun için de okuman lazım ama işte okula gitmen lazım.
İkisini de yapamam ki.
Ya genel cerrah olacaksın ya beyin cerrahı olsun canım, birinden birini seçebilirsin yeter.
Bu canlı yayın bittikten sonra ben düşüneceğim.
Peki. Tamam, bu o zaman bu kadarlık yeter. Yaklaşık 5 dakikalık bir canlı yayın.
Alo.
Arkadaşlara teşekkür et. Bir ara 13-14 izleyicimiz vardı.
Ha, yemin ederim.
Tamam.
Yarın görüşürüz. Bir tanesi Arap.